Bakalım rakip güzel. İnşallah güzel bir maç çıkarırız. Şöyle başlayalım. Daha demin orman itemiyle başlamıştım. Çok pişman olmuştum. O yüzden ayakkabıyla başlayacağım. Zaten ormanı rahat bir şekilde kesebiliyorum. Bakalım, umarım zevkli bir maç olur. Şimdi hemen redden başlayıp koridora gideceğim. Şöyle bize bir görüş verirse arkadaş. Karşıda Lancelot var. Johnson fiziksel amblemle girmiş. Kerry'nin de büyük ihtimalle amblemi kötü. Onu şimdi çekmeyeceğim kanka. Onu red'i kestikten sonra çekeceğim. Bir de oradan çekilmez. Azıcık yaklaşacaksın, <laughs> öyle çekeceğim. O iş olmadı o yüzden. Yordu bizi bak red. Canları toplar umarım gidip. Sabah oldu kaç? 6:30. Kuşlar durmuyor maşallah. Lancelot'tan hasar yememe gerek yok. Şu küçük de bir olsa bir hasar bırakalım. Güzel çekti. Düştü. Düşmedi. Düşüremedim. Kaçırdım. İyi çekmişti oysa ki. Olsun. Bunu alalım diyeceğim de pençesi var. Tamam, çıkarttık zaten. Valir bir gitti. Gelir şimdi. Evet, geldi. Güzel denedi ama alır mıyız bunu ya? Alamayız. Herkul falan burada aslında. Pençesi var ya. Güzel. Lancelot varken almamız iyi oldu onu.
Yüksek ihtimalle ormanını aldı şu an ve ne gelir? Şöyle bir düşman kayıp diyelim yine de biz. Valir geldi ama Lancelot yok. Güzel çekti. Evet, artık onu düşürmem lazım zaten. Düşürmezsem ayıp olur. Şöyle biraz daha hasar bırakalım. Bir ihtimal düşer diye attık ultimizi. Evet, Franco iyiydi. Flash biraz absürt kaçtı ama iyiydi. Bir de alalım hemen. Turtle'a vaktimiz var mı ya? Lancelot geldi bile. Yok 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 yok, zorlama zorlama Franco. Zorlama. Şu an bizi her türlü keserler. Orta koridorda Alice var. Uzun zamandır Alice'e karşı oyun oynamıyorum. Yani takımıma da gelmiyor, karşıma da gelmiyor. Onu düşürmem lazım. Çok güzel. Franco iyi ya. Değerlendirmemiz lazım yani. Bir tane kaçırdım üstüne. Kill. Şimdi Lancelot yok. Hemen hızlıdan Turtle'ı alacağım. Yani çaldıracağımızı düşünmüyorum. Alice de geldi aslında. Valir yakalandı burada. Valir yakalandı. Çok iyi. Valir düştü. O da düşer. Johnson büyük ihtimalle düşmez. Pasifi var. O da düştü. Çok iyi. Çok iyi. Güçlü 3 geldi. Şöyle bir bakacağım. Ne var ne yok diye. Manyak geldi. Evet, güzel oldu. Manyak geldi. Bana oynayacak şu an Valir doğal olarak. Hasarım çok fazla. Durdurmaya çalışıyorlar yani şu an. Ama oradan ben sağa çıkamam. O yüzden kaçıyorum. Yani kaçmaya çalışıyorum. Şöyle soğukkanlı bir şekilde redimizi alalım.
Şu canları da toplayayım hatta. Hiç base'e gerek kalmasın. Şu an çok iyi durumdayım. Yani sıkıntı yaşamam şu an. Hiçbir şekilde birebir de. Johnson ultisine kafa atmadığım sürece. Şu Valir'i düşüreyim mesela. Eğer gittiğimde orada bulabilirsem tabii. Şöyle bakalım. İki kişilermiş burada mesela. Görmüş olduk. Güzel. O düştü. Tamam, Erkut da Lancelot'u düşürdü. Evet, bakın araba geldi. Hemen Kerry'e öncelik verelim. Güzel. Bir manyak daha mı geldi? Evet, bir manyak daha geldi. Çift manyak oldu. Güzel oldu. Sağlam kasıldık. Map de geldi. Hemen map'i yapıştırdılar. Çok iyi durumdayız şu an. Turtle alacağım. Gitmiyorum yukarı. Gitmeyeceğim. Tamam, şimdi gidiyorum işte. Şu an tam vakti. Önce Kerry düşsün. Şimdi Johnson'ı kesebiliriz. Sırayla buradan bir penta gelebilir. Evet, geldi. Vahşi de geldi. Map diyor. <laughs> Map diyor şu an. Şaka gibi. Dedim de yok ya. Safı bastım abi. Saflaştır, hayat kurtarır. İşte bundan bahsediyorum. Lancelot sıkıştı orada abi. Adam varıyla yoğuyla kaçıyor şu an.
O da düştü. Hop. O da düştü. Franco maşallah var ya. Çok iyi. 20-0-2 olduk abi. İki manyak bir vahşi çıktı oyunda. Johnson geziyor şu an. Hızlı bir şekilde ineceğim oraya. Şu an ikisini birden çok rahat kesebilirim. Terminator gibiyiz ya. Resmen. Tutabilene aşk olsun şu an. <clears throat> Oradan çıkar mı kill? Şöyle vurursak çıkar. Güzel. Tamam, red aldım. Bu da bir şeydir. Çok iyi. Böyle dönüyorum hemen. Alice nereye kaçtı ya? Bu tarafa mı kaçtı? Alice'i kaçırdık ya. Ha, ölmüş Alice. Ölmüş, hasar ne kadar fazlaysa adamın öldüğünü bile göremedik. Bitirmeyeceğim şu an. Şöyle kanalı da göstereyim. İnanmayan arkadaşlar oluyor işte böyle. Tek yedi bu arada. Geriye de iki tane vurduk.
Güzel. Ölmeyecektim. Ölmemem lazımdı. Ölmemem lazımdı ama olsun, nazar boncuğu olsun. 31 oldu. Kafayı taktılar abi, çok taktılar. Şu an çok gergin karşı takım. Hak veriyorum ama ya. Çok kasıldım. Bir keyif sigarası yakıyorum bunun üstüne. Abi bu videoya dislike gelecek bu arada, biliyorum. İzleyen arkadaşlar dislike'ı yapıştıracak yani. Kusura bakmayın beyler. Yani yapacak bir şeyim yok. Çok iyi video oldu. Franco da abi ahiretlik gibi ya. Ayrılmıyor vallahi yanımdan, helal olsun. Redimi çalıyordu yalnız. Gaza geldi yani. Alice öldüm ya. Gittim Alice öldüm ya. Neyse şimdi öcümü alacağım. Kaçamazsınız benden. Ne olur gel. Gel Alice. Geldi. Geldi. Alice geldi. Güzel. Şansını düşürelim şöyle. Havada öldü adam. Evet arkadaşlar. Bir ranked maçın daha sonuna geldik. Sizlerle birlikte dediğim gibi Epic'ten Mythic'e doğru hızlı bir şekilde maçlara devam edeceğim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yakın zamanda kostüm çekilişi var. Kostüm çekilişine de katılmayı unutmayın. Kanaldan videoya ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.